Işıklı yanıyor.
Market arabası.
Evet bak.
O market arabası mı anneciğim?
Bakmıyor.
Evet.
Aa.
Patette.
O sanki market arabası değil.
Patette.
O doğalgaz için gelmiş.
O doyanın içinde doyan ışığı yanıyor.
Evet, ışıkları yanıyor.
Hep patet. Onu kim acaba?
Evet. Polis arabası gibi yanıyor değil mi?
Bak. Evet. Evet. Hadi.
Öykü.
Öykü nerede? Bak orada. Öykü.
Evet.
O, o Öykü'nün annesi. Evet.
Bakayım.
O, Öykü'nün.
Ha, Öykü'nün annesi o. Dur, bu küçük girme daha.
Siz Öykü'yü çok mu seviyorsunuz?
Anne.
Öykü'yü seviyor musunuz?
Evet.
Ama Öykü okula gelmiyor.
Evet.
Okula gitmiyor. Okullar tatil.
Ay, doğuyor doğuyor.
Hayır.
Doğru.
Okul, okul sonra okul tatil bitecek ama biz okula gidiyoruz. Öykü gelmiyor okula.
Aa, sizin sınıftaki Öykü mü?
Evet. O, o hasta olmuş bence.
Hasta olmuş bence de. Bir soralım annesine, olur mu, Öykü hasta mı oldu diyelim.
Anne bak.
Özlediniz mi siz Öykü'yü peki?
Evet.
Özledik.
Özlediniz.
Evet.
O zaman ben annesine bir sorayım, tamam mı?
Evet.
Öykü hasta mı oldu diyelim.
Evet.
Sede.
Hemen gelsin okula, iyileşsin, tamam mı?
Tamam.